Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine futbol turnuvası yapacağız. Yine takımlar olacak. İlkinde normal biraz Brawl Stars'da yapmıştık. Şimdi Modlu Brawl Stars'da Nulls Brawl'da yapacağız arkadaşlar. İlk önce acaba hangi maç yapsak? Trabzonspor Fenerbahçe mi? Trabzonspor Fenerbahçe TSF mi? Trabzonspor Fenerbahçe maçı başlamak üzere arkadaşlar. Hemen savaş topunu alalım. Top sürme. Arkadaşlar geldi Kerem.
Evet arkadaşlar merhaba. Ben Kerem.
Evet arkadaşlar, ben Frank'i aldım. Trabzonspor Fenerbahçe maçı yapacağız Mutlu Brawl Stars'ta. Hemen başlayalım abi.
Ben niye telefonu?
Trabzonspor Fenerbahçe maçı. Oo, onlarda Bo var. Bizde de Frank var. Frank.
Ege, ben de bir maç oynayabilir miyim?
Abi. Kerem.
Ege.
Düşünemedim de arkadaşlar şimdi. Evet abi, top bende, top bende, top bende, top bende, top bende.
Vur, vur.
Abi ya. Trabzonspor Fenerbahçe maçı baskılı gidiyor arkadaşlar. Süper özel gücümü kullanarak şuradaki lan. Abi yapmayın. Lan ne yapıyorsunuz? Abi top kimde ya? Abicim 8 bit iyi gitmiyor lan. Trabzonspor mu kazanır yoksa Fenerbahçe mi? Abi hadi ya.
Sen ismini Bot 2 mi yaptın?
Evet. Abi hadi ya.
Neden?
Böyle bir ulti. Abi bu atıyor ultisini. Abi hayır hayır. Penny'nin şeyi beni uzaktan hemen. Onlar bana ulti atarlarsa ulti bana gelmez abi. Gidip gol atarım. Ve gol! Trabzonspor 1-0 önde. Trabzonspor Fenerbahçe karşısında golü buluyor arkadaşlar. Hemen şu kaleye gidelim abi. Bo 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 bo. Ben uzaktan gideyim. Fener'in şeyi atıyor bana. Beni de atıyor. Atacağım size ultilerimi. Oo, tam topu tam alacaktım. Abicim o Nita bizden mi yoksa onlardan mı? Galiba neyse. Evet arkadaşlar, bizde DJ Frank. Hani DJ Frank? Normal Frank. Abi bu Nita'nın ayısını öldürdü de. Bit vur bit. Bit beni koru bit. 8 bit ya. Çok iyi gidiyor. Şuradan. Oo arkadaşlar tam kaleye gitti ve tuttu, bravo. Abi hadi ya, Trabzonspor mu kazanır yoksa Fener mi? Uzatmalar gelecek. Uzatmalar gelecek abi. 1-0 Trabzonspor alır bence bu maçı. Abi hayır, kaleye git, kaleye git, kaleye git, kaleye.
Maç bitmek üzere. Ama ben maçın bitmesini istemiyorum. Direkt Trabzonspor şu ikinci golü şöyle atarım. Atacağım lan. Maç bitti. Neyse maç bitti. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Trabzonspor Fenerbahçe'yi 1-0'la geçmeyi başarıyor. Şimdi Beşiktaş
Alo. İyi oturuyorum ben.
tekrar Beşiktaş
Abi ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Galatasaray maçını oynayalım.
He?
Beşiktaş Galatasaray maçı başlamak üzere.
Yengem de burada. Ha? Dörtte geldi.
Abi onlarda Bibi var, bizde Frank var.
Dörtte gelmiş bilmiyorum.
Abi hadi hadi. Abi yenilmeyeceğim.
İzin almış ne bileyim mutfakta oturuyorlar merakla.
Yenilmeyeceğim. Beşiktaş yenilmesin abi. Poco Bey, Poco Bey. Poco Bey.
Getiririm getiririm.
Dynamite bana ver lan. Dynamite bot 1. Bot 1 nereye atıyorsun? Bot 1 seni öldürecekler lan. Abi bayağı iyi vuruyorum da. Hadi gol. Ve gol. Beşiktaş Galatasaray karşısında 1-0 öne geçiyor arkadaşlar. Abi hayır hayır. Şu Bibi'yi böyle. Hayır abi hayır abi abi yapmayın yapmayın.
Aha Ege pil bitiyor, pil bitiyor.
Yapmayın. Arkadaşlar hemen hemen hemen.
Abi pil bitiyor. Ananı satayım.
Şöyle gideyim. Sprout'la Dynamite vursun. Şunlara. Ben gideyim. Şu ikinci golü atayım. Ve gol! Beşiktaş Galatasaray'ı 2-0'la geçmeyi başarıyor arkadaşlar. Şimdi geçelim Beşiktaş Fenerbahçe maçına. Final maçı bu arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş Fenerbahçe maçına geçelim. Tekrar Fenerbahçe bir maçı var. Beşiktaş Fenerbahçe. Oo bizde Bibi ve Bull var. Bizim takım ezik değil. Onlar da çöp var. Brock, Kar ve Rico. Abi ben şurada alırım ve golü atacağım. Atacağım. Uzaktan atıyorlar abi ultiyi. Şuradan ve gol. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0 arkadaşlar. Evet abi, hayır abi, hayır yemeyin. Yemeyin yemeyin. Aa yanlışlıkla takım arkadaşımı öldürdüm arkadaşlar. Tam sıkıntı yok, öldüm. Sıkıntı yok. Abi geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar, engel olalım. Lan engel olun. Engel olun lan, Karl geliyor. Abi Karl atacak. Abi bot 1. Ben böyle alırım be. Bibi. Evet bul orada bul. Bul ya öldü.
Ve hadi be, direkt. Tam da boş yere gol atıyordum ya. Tam da boş yere gol atıyordum. Böyle bir şey olamaz. Sıkıntı yok abi, öldüm yine. Ben artık ikinci gol atacağım. 1-0 Beşiktaş yenecek galiba. Uzatmalar mı geliyor? Oo, gelmiyormuş. Abi hadi hadi hadi. 1-0 ya. Hayır hayır abi hayır. Hayır. Bul abi. Lan bul. Kanka sen git atamadı galiba. Evet atamadı. Lan yeter artık be. Abi ikinci gol gelecek. Artık. Geldi. Hayır abi geliyorlar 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 geliyorlar. Hayır ya. Yine öldüm. Bu nedir abi? Ben artık atmak istiyorum lan. Uzatmaya gider bu maç ya. Aa, ne uzatması? Maç biter. 1-0 yenerim. Belki. Bir golü atayım lan. Abi hayır hayır hayır. Hayır. Böyle. Bari ben de şurada bekleyeyim. Bekleyeyim maça bitmesine. 1-0 Beşiktaş kazanıyor. 1-0 Beşiktaş 1. Fenerbahçe 0. Maç bitiyor. Maç bitiyor. Karıl var. Karşımda Karıl var. Brock da var. Brock geldi. Abi hayır. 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 Ölmeyeceğim. Bitti bitti. Maç bitti. Maç bitti. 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 Ve maç bitiyor arkadaşlar. Beşiktaş Fenerbahçe'yi 1-0 yeniyor. Şampiyon Beşiktaş tabii ki de. Tebrik ediyoruz Beşiktaş'ı. Zaten ben Beşiktaş dedim. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0 maçı sonucu. Beşiktaş Fenerbahçe'yi 1-0 mağlup ederek kupayı alıyor. Evet. Frank'le çok iyi oynadım. Çok iyi çekiç attım ve arkadaşlar 2-0'a şuradan bir tane altınlarımızı hemen alıyorum. Şuradan bir tane kutu açayım. Aksesuar çıksın. 3 yazdı. Aksesuar gelmedi. Bir kutu daha açtım arkadaşlar. O 4 yazdı, aksesuar geliyor. Gelmiyormuş. Ben sandım 3. Bir tane de büyük kutu açalım. Aksesuar gelecek mi? Niye aksesuar? Çünkü bütün karakterlerim açık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar etkileştirsem mi? Etkileştirelim. Şöyle bir etkileştirme. Kutu açacağız. Kutuyu açsam mı? Aldığım ve giriş. Arkadaşlar tekrar deneyeceğiz ama neyse arkadaşlar ben bu videonun sonuna geleyim. Hoşçakalın, bay bay.